Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, ritüelcilerin başının, tarotçuların başının, ritüelcilerin tillahının kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir ritüelle geldim arkadaşlar. Bir günde evlilik teklifi alacaksınız. Bir günde evlilik teklifi alabileceğiniz muhteşem bir ritüel, muhteşem bir içerik. Çok fazla bununla ilgili talep geldi. Evlilik teklifi istiyoruz, evlilik teklifi gelmiyor Mert Bey. Bununla ilgili ritüel yapar mısınız diye. Evet, güzel bir şekilde içeriğimi izliyorsunuz. Bir günde evlilik teklifi nasıl alınırmış Mert Cücü sayesinde öğreniyorsunuz. Öncelikle aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. 50.000 kocaman MC ailesi olduk. 50.000 olmak üzereyiz. 50.000 olduğumda ücretsiz bir çekiliş yapacağım. 3 kişiye ücretsiz danışmanlık vereceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bir çan var, ona basın ki sizlere bildirim gelsin. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'e video paylaşıyorum arkadaşlar. Videomu beğenin, yorum atın. Güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin. Çünkü sizlerin yorumlarını görmek, sizlerin iyi dileklerini okumak beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Sizleri çok seviyorum. Siz kendinizi severseniz herkes sizi sever. Bir Mert Cücü atasözü. Onun dışında arkadaşlar kişisel danışmanlık isterseniz konu çok derindir, çözümlemek gerekir. Tarot açarız, ritüel yaparız, konuya uygun doğasal tılsımlar, doğasal işlemler yaparız. Bir şekilde sonuç alırız. O yüzden sıkıntılarınız varsa bana ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Tarot, fal, ritüel, tılsım, burç uyumu, ilişki uyumu, aşk uyumu gelsin, bitsin, ölsün, ne isterseniz. Her konuda ulaşabilirsiniz, yardımcı olurum. Güzel bir site oluşturdum, güzel bir sayfa oluşturdum arkadaşlar. Güzel taşlar, enerjimize iyi gelecek taşlar. Biliyorsunuz ritüel yaparken taş, koku, mum, tütsü, buhur, bunlar iyi gelen şeyler. Ben yaparken bunları kullandığım için size kendi kullandığım ve enerjime iyi gelen, enerjimi açan şeyleri size sayfa olarak sunuyoruz. Güzel bir şekilde buradan ve Instagram'dan link paylaşıyor oluyorum zaten. Ulaşabilirsiniz ve güzel bir şekilde oradan doğal taşlarla yapılmış hem aksesuar olarak kullanabileceğiniz hem de enerjinizi açabilecek taşlar, sağlık, aşk, para, eğitim, seks çekim gücü, aşk çekim gücü, evlilik, ne isterseniz hepsiyle alakalı güzel taşlarla oluşturulmuş aksesuarlar var. Sektörde çok fazla bununla ilgili sıkıntılar var. Gerçek taş gibi gösterip çok ciddi maliyete sahte taşlar satıyorlar. O yüzden ben de bununla alakalı alabileceğimin en Alabildiğim en güzel taşları en uygun maliyetli bir şekilde sizlere sunmaya çalışıyorum. Kendim kullandığım için, kendim alışveriş yaptığım için sizlere güzel bir sayfa oluşturdum. O yüzden güzel bir şekilde beni oradan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan link bırakıyorum. Evet, evlilik teklifi nasıl alacağız? Evlilik nasıl olacak? Hepsini anlatacağım. Ay Seda Sayan gibi oldum, evleneceksen gel falan. Güzel bir şekilde sonuç alacağız, merak etmeyin. Diz çöküp evlilik teklifi alacak. Erkek bir danışansan evliliğe nasıl ikna edebilirsin? Yine o şekilde bir süreç kendine göre yorumlayabilirsin. Öncelikle güzel bir şekilde arınmış olalım, temiz olalım, duş almış olalım, kahvemizi içmiş, enerjimizi kontrol etmiş, tok olmuş, ne bileyim enerji alanımızı kontrol edebilecek bir durumda olalım. Tütsümüzü yakalım, mum yakalım, taşlarımız yanımızda olsun. Bakın benim meditasyon taşlarım ritüel çekerken bile yanımda. Sizin de enerjinize iyi gelecek şeyler olsun. Sinirli olmayın, öfkeli olmayın, yüksek enerjide olmayın. Yani kötü anlamda yüksek enerjileriniz olmasın. Daha stabil, daha duru, daha sakin ve keyifli olun. Bugün kötüyseniz yarın yapın, yarın kötüyseniz diğer gün yapın. Acelesi yok ama doğru yapın. Önemli olan bu. Ve temiz bir kağıdı alıyoruz, bir kalem alıyoruz. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Temiz kağıdımızı aldık ve başlıyoruz yazmaya. Yeni katılanlar varsa aileme 5 defa benim totemim. Bu yüzden 5 defa yazdırıyorum her şeyi. Sizlere daha doğru geçebilmesi adına 5 defa kendi adınızı yazdınız. 5 defa onun adını yazdınız. Hemen yanına 5 defa evlenelim ya da evlenme teklifi et gibi. Yani evlenmeye ikna etmek için istiyorsak evlenelim yazabiliriz. Evlilik teklifi gelsin istiyorsak da evlilik teklifi et gibi. 5 defa kendi adımızı yazdık. 5 defa onun adını yazdık ve 5 defa size teklif edeceğini düşünerek, hayal ederek evlilik teklifi et ya da evlenelim yazdık. Buradaki inanç çok önemli. İnancı yakaladığınız an emin olun bir günde teklif gelecek sizlere. Buna emin olun. İçiniz rahat olsun. Ben sonuç almayacağım hiçbir ritüeli yayınlamıyorum. 13 yıldan beri bir prestij için uğraşıyorum ve kendimi getirmiş olduğum bu noktada emin olmadığım hiçbir ritüeli burada paylaşmıyorum. Yapamamanız, yapamıyorum, olmuyor demeniz sizi etkiliyor. Yapmayın, düşünmeyin, olumsuz şeyleri atın gitsin. İnançlı olun, sabırlı olun. Zaten berabersek çok daha kolay, değilsek, küstüysek, uzun zamandır ayrıysak çözümlemek gerekebilir, tılsım yapmak gerekebilir. Bu yüzden WhatsApp'tan ulaşacaksınız. Onun dışında aşağıya satır başına indik, dilediğiniz kadar. Evlenelim, benimle evlen, evlenme teklifi et, sensiz yapamıyorum, sen de bensiz yapama, işte aşık ol, öl, bit, evlen, evlenelim, ev kuralım, beraber yaşayalım, ne istiyorsanız hepsini tek tek yazıyorsunuz. Biraz aşağıya, evrene, Tanrı'ya fark etmez.
Onu evliliğe ikna ettiğin için teşekkür ederim. Etmiş gibi, olmuş gibi teşekkür edeceğiz. Teşekkür çok önemli. Ağzımızdan çıkan, kulağımızın duyduğu ve evrene giden her şey kabul olur. Yeter ki isteyelim, yeter ki gerçekten canı gönülden arzu edelim. Canı gönülden söylediğimiz, istediğimiz her şeyi elde edebiliriz. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Onun dışında teşekkürümüzü ettik olmuş gibi kabul edip ve bize vermesi için olmuş gibi kabul edip bunu inanmamız lazım. En aşağıya isim soyisim imza kağıdı katla ve bir gün boyunca sakla. Yaptığın saatten diğer gün saat aynı saate kadar sakla. O saatlerde yak, küllerini çiçek dibine at. Ve bak bakalım 24 saatte sana evlilik teklifi geliyor mu? Gelmiyor mu? Bir günde 24 saatte evlilik teklifi alacağın inanılmaz bir ritüel, inanılmaz bir çalışma. Lütfen inançlı ol, azimli ol, sabırlı ol. Olmuyorsa yine yap, olmuyorsa yine yap. Çünkü enerjimizin doğru yayıldığı bir zaman dilimi vardır. Olmuyorsa yine yap, olmuyorsa yine yap, olmuyorsa yine yap, olmuyorsa yine yap. Mutlaka olacak. Veyahut da derin bir mevzuysa mutlaka WhatsApp'tan bana ulaşabilirsin. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de video paylaşıyorum. Abone olun. Aşağıda bir çan var, ona basın ki sizlere bildirim gelsin. Güzel bir şekilde abone olup bildirimleri açtıktan sonra beğenin, yorum atın. Çünkü sizler varsanız ben varım. Sizler mutlu ilişki yaşayabilmeniz için ben varım. Daha sağlıklı bir düzeyli bir ilişki kurabilmeniz için ben varım. Videolarım devamı için abone olmayı unutmuyorsunuz. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Ben sizi seviyorum. Siz de kendinizi sevin ki herkes sizi sevsin. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.